Strom Ştr'da Sabah Buluşmaları, Köln'de Sabah Kahvaltısı'ndan sonra yaptığımız Dersler'in Berlin'e Uyarlanış'ı gibi. Orada Düsseldorf İrşadlılar, Köln-Solingen Çevre'si Okuma Halkaları'nı bir araya getirişimiz gibi. Zihnim ta Kayseri bin dokuz yüz seksen sekiz yıllarına kadar inebilir, Sabah Namazı Arkadaş Bisiklet'i Terki'nde o evden bu eve uzanışımız. Yaş yirmi beşlerden otuzlar yükselmiş, artık bisikletle değil, özel otomobillerle taşınıyoruz. Diyâr-ı İlâf'ta değil diasporadayız. Mücerred değil, bir nur topu evlat babasıyız. Her şey değişiyor, her şey dekor. Sabite Tenvir, Rasûl'e Saat, Dipnot oluş. Daha önce anlattığım iki temel okuma halkasına bu mekanda yapılan üçüncü halkayı katarsak, Berlin'de okuma halkalarından birine katılıyor olma koşulunu sağlayanlara yaptığım kavram dersleri bunlar. Varakal Cennetten aldığımız kelimat ile dilleniş, eşyanın esmasına vakıf kılınarak, mükerrem kılıcı Rabbani ikramdan besleniş, böylece aralarını ilaf ederek dün birbirlerini tekfir edenleri bugün okuma kardeşleri haline getiren Kur'an mucizesine tanıklık etmek, sürekli tetikte olmak gerek, şeytan hep bir zayıf halka arayarak oradan örtüdeki haceri yere düşürmek isteyecektir. Köşe taşı olması gereken taşı tahkir edecek, zamanı hüsranla etiketleyecek, kaşınan zaafları aşikar edecek. Aynı mekan on bir Ocak'tan itibaren de muazların nazari eğitimleri için haftada üç ayrı sınıf olarak muazlara Ulûm el-Hikme, Ulum el-Kur'an dersleri açılacak. Ramazan abi diye andığımız hepimizin yaşça büyüğü, bu Berlin eskisi, kıdemlisi kimdi? Daha Almanya'ya gelmeden adresi cebimizde olanlardan. Şimdi Köln'deki ilk halkamızı bir bakkal avlusu olması gibi bakkaliyenin arkasında bir ders için dizayn edilmiş mini bir evcikyeyiz. Ramazan zaman olarak değil, bu kez mekan olarak bir doğuşa ebelik ediyor. Almanya için vize beklediğimiz veya henüz bu seçeneğin ortaya çıkmamış olduğu aylarda bin dokuz yüz seksen dokuz, Almanya'dan yeni dönmüş bir imamı ziyaret ediyoruz bir arkadaşla. Belki on sene kadar önce kendisinin ateşli cesur cuma hutbelerini dinlemek için değişik bir dizaynı olan camisi terminale gittiğimiz Bayırbaş Hoca. on iki Eylül sonrasının mimlenmiş mağdurlarından ekonomik sıkıntılar çekmiş muvahhidi.
Almanya'da olduğundan haberim yoktu o yıllarda. Berlin'de bir iki sene Kaplancılara ait Ramazan Ekici'nin yönetiminde olan bir camide uyanışa emek vermiş, ilk tepkilere o karşılık vermiş. Bir zamanlar onların İbrahim Eken'in halkasından kopmalarına vesile olan Eflatun Bey, burada ise Hamit Hoca olmuş. O dönmüş ülkesine ama tanıştırdığı kitap, dergi çevreler ile irtibatı sürmüş Ekici'nin. Şimdi tarih bu halkaya bizi ekliyor. Halka derken H L Q köküne bir göndermem olduğunu da söylemeliyim. Sonraki yıllar müstakil dershanelerimiz olduğunda Ramazan abimiz çizgimizden pek mutmain olmamış görüntüsü içinde uzakta durdu. Yalnızca mekanına gidersek görüşebildik. Özel televizyon programları yapma türünden merakları oldu. Bir defasında telefonla bağlanmıştım yayınlarına. Ulum el Hikme konseptiyle yaptığımız derslerin içeriğinin onu sarmadığını, kimi derslerden rahatsızlık duymuş olduğunu sezinliyorum. Bu konuda tartışır bir yüzleşmemiz olmadı. Yaşına olan saygımızı koruduk, ilk yıllardaki yardımlarına müteşekkirim. Geçen senelerde bir gün Kayseri'de Hamit Hoca ile beraber göründüler. Sosyal medyadan da birçok yeri dolaştığını görüyordum. Bir başka akşam Hamit Hoca'yı Bozantı'daki evimizde ağırladık. Sabiteler üzerine konuşmak istedi. Erciyes öncesi varoluş buluşmalarının öncüllerinden birini onun bağında gerçekleştiriyoruz. Ajanslarda Orgeneral Balanlı haberleri geçince İzmir aranıyor, Eflatun Bey hatırlanıyor. Zaman eski sıkı fıkılar arasına bir kara kedi gibi giriyor işte. Kayseri çevresiyle sıcaklıkları soğuyor İzmir'in. Ekici abimiz odasında ağırladığı Ercüment Özkan sonrasında beğenerek okudukları arasına Yaşar Nuri'yi de katacaktı.